Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine karşınızdadır. Arkadaşlar, sizlere Emanet dizisinde yaşanacak olan aşktan bahsedeceğim. Yaman ve Seher arasında yaşanan aşk herkesi hayran bırakmaya devam etmektedir. Aşklarını birbirine itiraf edebilmeyen başarılı oyuncularımızın en güzel performanslarıyla ortaya koydukları görüntüler herkesi hayran bırakmaya devam etmektedir. Yaman ve Seher nişanlandı ve mutlu bir hayat sürmeye devam etmektedirler arkadaşlar. Formalite olan nişan Seher ve Yaman için muhteşem bir nişan oldu. Bakalım Zühal ne yapacak arkadaşlar? Zühal'ın planları ortaya çıkacak mı? Videolarımızı izleyip kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın.